Onun sevenleri onu bir kere çok sevdiler. Çok önemli bir kalemdi. Hiciv sanatı, komedi yanı. Şu an toparlayamıyorum kelimeleri ama gerçekten çok üzgünüm. Rahatsız olduğunu biliyordum. Dualar gönderdik ona. Ama kurtaramadık. Her anlamda son derece donanımlı, son derece yürekli, çok yürekli bir adamdı bir kere. Atatürk sevdalısı, Cumhuriyet sevdalısı. Bu insanları kaybetmememiz gerekiyor ama işte gidiyor ellerimizden birer birer.
Çok güzel adamı kaybettik. Çok güzel. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. O tiyatro adamı ses tiyatrosunu yıllarca korumayı bildi. Yıllarca korudu o adam. Adam gibi adam Ferhan Şensoy'dur.
Ferhan Şensoy bu ülkenin yetiştirdiği en büyük ustalardan, tiyatro ustalarından biriydi. Yani dahi derecesinde müthiş vizyonu olan, müthiş bir hayal dünyası olan ve bunları uygulayan çok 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 önemli bir sanatçıydı benim için. Çok kendine özgü bir insandı, çok değişikti, çok renkliydi ve çok zeki, çok parlak bir düşünce tarzı olan bir insandı. Yazdıkları inanılmaz.
İnanamıyor insan. Yani kendi eşimde de aynı şeyi hissetmiştim. Evet. İnanamıyor insan bunca yıl, bunca emek, bunca sanat uğraşısı bir anda bir altyazı olup geçiyorsunuz. İnşallah Ferhan Şensoy'un belgeseli yapılacaktı diye biliyorum. İnşallah yani yapılmıştır, çekilmiştir. Ferhan Şensoy deyince Ferhangi şeyleri ilk cep tiyatrosunda, küçük sahnede seyrettiğim günleri hatırlıyorum. Ve üst üste üst üste gitmiştim. Aralıklarla inanamamıştım. 2,5 saate yakın tek başına sadece sahnede konuşarak bir kitleyi bu kadar etkisi altına alabilen, bu kadar usta bir oyuncu, usta bir yazar, hayran kalmıştım. O hayranlığım yıllar boyunca da devam etti ve bütün hastalıklarına rağmen gene de o sahnenin üzerinde olmak istemesi, gene bu azmini kaybetmemesi de çok büyük örnektir bence.